Yüreğir Belediyesi'nde hasarlı olan minareleri tespit ettikten sonra Yüreğir Belediyesi bizimle anlaşıp yıkımları kontrollü bir şekilde hasarlı olan minarelerin yıkımlarını yapıyoruz. Genelde Adana bölgesinde depremden dolayı hasar alan taş minareler, yani kesme taş dediğimiz üst üste dizilen taşlar. Bunlar da deprem esnasında sallandığı zaman çok ince bir harç tutuyor. Bağımsız olarak alt kısımlarından, yani minarenin ana kaidenin toplamanın bittiği yerden patlatma yapıyor. Ne zaman devrileceği de belli değil. O yüzden de biz gerekli kontrolleri alıyoruz. Düzgün bir şekilde zarar vermeden yıkıyoruz.
Tekniğimiz şöyle, çok hasarlı mahalle içerisinde olan minarelerimizi vinç eşliğinde sepete binerek tek tek taşları alıyoruz. Az hasarlı olan ve etrafı müsaitse bunu vinç ve halat sistemiyle sallayarak altındaki kırılan taşları ezerek minarenin ağırlığıyla olduğu yere inmesini sağlıyoruz. Direkt çekme yapmıyoruz. Çünkü direkt çekme yaptığımız zaman minare otomatikmen direkt yatar. Yatmaması için de önceki alttaki taşları iyicene parçalıyoruz. Vinç eşliğinde yavaş yavaş kontrollü bir şekilde zaten kırıldıktan sonra otomatikmen kendi ağırlığını taşıyamıyor taşlar ve tamamen olduğu yere iniyor minaremiz.
Geliyor. Geliyor.